Herkese merhaba. Evet, Yükseköğretim Kurumları sınavı 2025 yılı sona erdi ve şimdi karşınızda temel yeterlilik testine ait derslerin soruları ve cevapları. Türkçe dersiyle başlıyoruz. Birinci sorunun cevabı Bolu. 2. Ceyhan. 3. Bolu. 4. Bolu. Beşinci soruya geldik. 5. Denizli. 6. Adana. 7. Edirne. 8. soru Denizli. 9. Bolu. 10. Adana. 11. Ceyhan. 12. Denizli. 13. Denizli. 14. Bolu. 15. Ceyhan. 16. sorudayız. 16 Adana. 17 Ceyhan. 18 Edirne. 19'a geldik. 19 Denizli. 20 Denizli. 21 Bolu. 22 Ceyhan. 23'e geldik. 23 Edirne. 24 Ceyhan. 25 Denizli. 26. sorudayız. Türkçe'de 26 Adana. 27 Ceyhan. 28 Adana. 29 Denizli. 30 Bolu. 31 Denizli. 32 Ceyhan. 33 Bolu. 34 Ceyhan. 35 Denizli. 36 Edirne. 37 Adana. 38 Edirne. 39 Edirne. 40 Ceyhan. Evet, bu şekilde YKS'de TYT bölümünde Türkçe dersi bitti. Sosyal bilimler testinin cevaplarına geçiyoruz. Birinci sorunun cevabı Adana. 2 Edirne. 3 Bolu. 4 Ceyhan.
5 Edirne, 6 Bolu, 7 Edirne, 8 Ceyhan, 9 Ceyhan, 10 Denizli, 11 Bolu, 12 Adana, 13 Ceyhan, 14 Bolu, 15 Bolu. 16. sorudayız. 16 Adana, 17 Denizli, 18. soru Edirne, 19 Edirne, 20 Ceyhan, 21 Adana, 22 Denizli, 23 Denizli, 24 Adana ve 25 Denizli olacaktı sosyal bilimler testinde. Ve şimdi sırada temel matematik testi. Birinci sorunun cevabı Denizli, 2 Bolu, 3 Edirne, 4'e geldik. 4 Ceyhan, 5 Edirne, 6 Ceyhan, 7 Bolu, 8 Denizli, 9 Adana, 10 Edirne, 11 Adana, 12 Edirne, 13 Ceyhan. 14. sorudayız. Temel matematikte 14 Adana, 15 Ceyhan, 16 Edirne, 17 Bolu, 18 Bolu, 19'dayız. 19 Ceyhan, 20 Bolu, 21 Edirne, 22 Adana, 23 Denizli, 24 Denizli, 25 Denizli, 26 Bolu, 27 Bolu, 28 Adana, 29 Ceyhan, 30 Bolu, 31 Denizli, 32 Denizli, 33 Edirne, 34 Denizli, 35 Adana, 36 Edirne, 37 Bolu, 38 Ceyhan, 39 Denizli ve 40. soru Bolu olacaktı temel matematik testinde. Şimdi fen bilimleri testine geçiyoruz. Birinci sorunun cevabı Bolu, 2 Adana, 3 Denizli, 4 Denizli, 5 Adana, 6 Adana, 7 Edirne, 8 Bolu, 9 Denizli, 10 Ceyhan, 11 Ceyhan, 12 Adana, 13 Bolu, 14 Ceyhan, 15 Edirne, 16 Ceyhan, 17 Adana, 18 Denizli, 19 Ceyhan ve 20. soru Edirne olacaktı fen bilimleri testinde. Bu şekilde YKS'de TYT bölümünde tüm derslere ait soru ve cevapları göstermiş olduk. Diğer ayt ve ydt testlerine ait soru ve cevaplar da kanalımda olacak. İyi seyirler.